Size dört yüz otuz dokuz metrekare iki kat imarlı bir arsa, imarlı arsa Gönen'e on bir on iki kilometre mesafede, çok da uzak değil. Cami var, bakkal var. Ee, köyde bu şekilde e, yani ulaşım her zaman olmuyor. Haftanın belli günleri oluyor Dereköy'e. E, genelde insanların özel araçları olduğu için çok da ihtiyaç olmadığından dolayı salı ve cuma günleri ulaşım oluyor, pazar oluyor. E, işte onun için ulaşımı koyuyorlar. Ulaşım olmayan yerlere salı günleri ve cuma günleri birkaç kere.
Sancağını dağa taşa öptürüp, duman gibi şu dağları bürüyüp, deryalara selam resmi yaptırıp, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Dereköy mahallesinde dört yüz otuz dokuz metrekare arsamız var. Arsada tapunun içerisinde kayıtlı eski bir kerpiç ev görünüyor. Tapuda kerpiç ev kayıtlı ama ev yok. Yani yıkılmış gitmiş ama tapuda kayıtlı. Böyle bunu avantaj olarak kullananlar da oluyor. Nasıl oluyor? Hani ev kayıtlı olduğu için proje çizdirmeden buraya bir ev yapıp elektriği, suyu kayıt olduğu için alabiliyorlar. Bu şekilde değerlendiren insanlar oluyor. Ama yok ya ben şey yapacağım diyorsanız buraya iki kat imarı var. Yüzde kırk, ister iki kat ister tek katlı evinizi yapabilir. Bu güzel şirin köyde hayatınızı devam edebilirsiniz veya alır burayı yazlık olarak kullanabilirsiniz veya yatırım amaçlı da alabilirsiniz. Havada Havadar yerde, yüksekte bir yerde. Manzarası güzel. Aşağıda dere görünüyor. Cami görünüyor. Böyle güzel bir doğaya hakim. Sokağa parke taşı bakın bu şekilde. Hemen elektrik, telefon direği hemen dibinde. Altyapı, elektrik, su hiçbir sorunu yok. Yerimiz böyle meyilli bir yer. Yoldan böyle biraz aşağıda kalıyor. Şöyle biraz inelim. Bakın arsamız burası. İki kademe olarak burayı kullanabilirsiniz. Üst kısma evi yapar, alt kısma da bahçe olarak kullanabilirsiniz. Bakın yerimiz bu şekilde buralar. Burada da bir kademe var, değil mi?
Evet.
Bakın burayı, burayı da güzel bir şey, bir çardak yapar. Burada balkon gibi burada oturursunuz. Burayı bir güzel bir temizlersiniz. Balkon alanınız. Burası bahçe, domates, biber ektiniz. Buraya bir yol yaparsınız. Evi üstte tam o sokağın, o geldiğimiz yere evi yaparsınız. Oradan merdivenle böyle güzel bir e, iniş yaparsınız. Bahçe, domates ektiğiniz yer. Buradan da kamelyaya geçiş yaparsınız. Yani böyle üç kademe gibi kamelya, sebze meyve bahçesi ve evin olduğu alan, e, yol kenarı alan. Böyle evin altına da böyle bir e, yer yaparsınız. Böyle elli metre, yüz metre, altmış metre bir alan yaparsınız. Fazla eşyanızı, ıvır zıvırlarınızı işte oraya koyarsınız. Böyle güzel bir kafa dinlemelik bir yer, güzel bir doğası, güzel bir manzarası var. Sakin bir köy, huzur isteyenler, sakin kafa dinlemek isteyenler, köyde yaşamak isteyenler, köy hayatı yaşamak isteyenler.